Merhabalar sevgili yengeçler. Efendim Ekim ayını konuşuyoruz. Önce size güzel haberimi vermek istiyorum. Şimdi güzel haber, bu ay geçen aydan çok daha verimli, çok daha şanslı, çok daha güzel günler var bu ayın içerisinde. Şimdi bir yandan çok güzel fırsatlar, çok güzel, e, öneriler, çok güzel şeyler. Bir yandan da size karşı duran, size karşı, e, cephe alan insanlar, kişiler, görüşler, sözler, bütün bunlar olabilir. Geçmişten gelen bazı şeylerle böyle, e, işte geçmişte aslında size kızgın, kızmış, söyleyememiş ama şimdi söylüyor. E, şimdi evlatlarınız varsa şayet, çocuklarınız, çocukların cephesinde de, e, bir takım zorluklar olabilir. Ancak şurada şöyle çok önemli bir şey var bu ay. Bu ay kaderle yarışma ihtimali, kaderle yarışma şansı var. Yani, e, diyelim ki bir, e, e, bir maddi konuyla ilgili bir, e, şey vardı ve siz, e, efendim, e, bunu kaybettiniz veya elinize geçecekti, geçmedi. Maddi bir sorun var, maddi bir problem var. Efendim bir sınavdan geçiyorsunuz. Tekrar denemelisiniz. Tekrar tekrar denemelisiniz. Bu denediğiniz şey her ne ise tekrar denemekte yarar var. Şimdi Venüs, e, Terazi burcunda olacak. E, Merkür on bir ile yirmi dokuz arasında. Şimdi bir yirmi üç, on bir yirmi dokuz. Şimdi Jüpiter'de efendim, e, Koç burcunda ama biliyorsunuz Balığa doğru seyrinde. Tekrar yani balıkta seyrine başlayacak. Ee, burada bazı, e, ciddi sorunlar ortaya çıkabilir. Ciddi sorunlar derken neler? Ciddi sorunlar, e, kaderden gelen, e, gecikmeler. E, bir şeylere söz verdiler, yapmadılar. Bir şeylere, e, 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 başa çıkamadınız. Şimdi efendim Türkiye'de bir yengeç burcu olduğu için bu, ıı, ay, e, bazı zorluklarla, bazı, e, e, bazı verilen vaatlerin yerine gelmemesiyle, e, bazı, e, engellerle, gecikmelerle karşılaşabilir Türkiye'miz. Bu önemli. Ama bu arada çok güzel fırsatlar var mı? Var. Peki ekonomik sorunlarla ilgili, hani yükseleni yengeç ya, şimdi bu yüzden, e, soruyorsunuz ya, yengeci anlatırken biraz da Türkiye'den bahset Yasemin ablacığım. Peki efendim, şimdi burada, e, dedim ya, büyüklerimiz, e, bu ekonomiyle ilgili konularda Bayağı bir yorulacaklar ve de başarmaları gerekiyor. Şöyle ki hani dedim ya, birey olarak da kaybettiğiniz şeyler varsa, maddi zorluklar varsa aman devam edin. Şimdi efendim aynen böyle devam edilecek ta ki efendim olaylar, zorluklar çözülene kadar. Jüpiter yirmi sekizine kadar Koç'ta dedik. Bu süre biraz şey, dokuzunda Dolunay, yirmi beşinde de bakın dokuzu, yirmi beşi, yirmi sekizi bunlar biraz netameli günler. Buralara dikkat edelim lütfen sevgili yengeçler. Bunları not edebilirsiniz. Yani şanslı günler, şanssız günler. Gökyüzünün bize güzel davrandığı zaman dilimleri var. Güzel davranmadığı zaman dilimleri var. Ama biz ne yapacağız? Bu ay kaderi zorlayacağız. Diyeceğiz ki gökyüzünden de gelen bir kader vardır. Evet, gökyüzündeki kader bize ters de yapsa, yağmur da olsa biz şemsiyemizi alacağız. Yağmurda oh ne güzel yağmur yağıyor deyip gezeceğiz. Peki efendim, şimdi burada e, önemli olan süreklilik. Hayatınızda her şey sürekli. Hani bu olmadı, tamam devam ediyorum. Olmadı, olmuyor. E, olmuyor işte ne yapayım ben şanssızım. Hayır efendim değilsiniz. Açılacak o şey, o yol açılacak. Bütün kudretinizi, bütün kuvvetinizi kullanmalısınız. Yani gecikmeler ve engeller sizden kaynaklanan bir şey değil. Sadece ve sadece gökyüzünden kaynaklanan bir şey. Kendinize e, olan güveninizi asla e, kaybetmeyin. Dövüşmeye devam. E, efendim bu e, şeyler ne zaman biter derseniz, hani benim sevmediğim bir gün var ya yirmi dört. Rajam da sevmez o günü. Şimdi yirmi dördü, e, yirmi dördü e, bir şeylerden özgürleşiyorsunuz. Özgürleşme zamanı. Özgürleşme ve kurtulma. yirmi iki Ekim'de Merkür e, Akrep Burcu'nda, Jüpiter e, Balık Burcu'nda tekrar seyrine başlayacak. Burada e, şimdi Akrep'le Balık hani sizin e, su grubu, sizin şeyiniz ya, sizin efendim e, dost arkadaş burçlarınız ya, bunlar çok güzel yardımlarda bulunacaklar. Bu yüzden efendim lütfen sabır. Sabır ya sabır diyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi burada nasıl devam edelim? E, günlere devam edelim mi? Ha, bu arada yirmi beşinde bir e, güneş tutulması var. E, Bu güneş tutulması, e, özel hayatınızla ilgili. Bakın çocuklarla, çocukların size başkaldırısı veya size ters, e, görüşte olmaları veya işte yakınlarınızla ilgili, e, e, bazı konularda böyle canınızı sıkacak bir şeyler olabilir. Çok da önemli değil. Bu arada siz, e, bir ikilem yaşayabilirsiniz ilişkinizde. Varsa sevgili ilişkisi, eş, sevgili, burada bir ikilem söz konusu. Hani böyle değildi böyle oldu var. Bir de bu mu bu mu acaba? Hangisi daha iyi benim için, hangisi daha uygun? Tabii hikayenize göre. Bekarsınız, bu mu bu mu diyeceksiniz. Evlisiniz, niye böyleydi de böyle oldu diyeceksiniz. Çocuklarınız varsa bunlar bana baş kaldırıyor diyeceksiniz. Yani şimdi geneli anlatıyor astroloji. Lütfen, e, tane tane şey yapmayalım, üstünde durmayalım her şeyin. Kendimize benzer yönleri ele alalım. Efendim gelelim günlere. E, aybaşı e, güzel, e, dört gün var burada. Şimdi bir şeyleri düzeltme imkanınız var. Nasıl biliyor musunuz? Birdenbire, e, e, davranışlarınızı değiştirip hani ben istemiyorum artık bunu deyip bir şeyleri bozabilirsiniz. Veya ben bunu düzeltmek istiyorum ve de, e, üslubumu değiştiriyorum. Yani değişiklik şart. Şimdi cumartesi bir ile salı dört arası, e, kimsenin kırmızı çizgisine basmayın. Kimsenin bir şeyiyle ilgilenmeyin veya fikir sunmayın. Olur mu? Şimdi çok ama çok dikkatli olun. Pazartesi üç, salı dört, bu iki günde ayrıca zorlu iki gün. Ee, malınıza mülkünüze dikkat edin. Ee, çevrenize dikkat edin. Tehlikeli yerlerde bulunmayın. on ikinci evinizde Mars gezegeninin uzun aylar kalacağını, seyrinde olacağını, bir müddet sonra da retro yapacağını sakın unutmayın. Gizli düşmanlar, e, efendim iş başında olabilir ve de zarar verebilirler. Şimdi Mars gezegeni sizi uyarıyor. Dikkat! Her şey için dikkat. Beşi, e, Merkür, e, Başak Burcu'nda size güzel bir hediye sunuyor. Güzel bir hediye var size. Şimdi bu bir, e, efendim iletişim konusu olabilir. Kardeşlerden bir haber olabilir. Kardeşlerle bir barış zamanı olabilir. Çevreyle, komşuyla, e, yine hikayenize göre tabii ki. E, efendim pazartesi on, e, cuma yedi, sekiz, e, cumartesi dokuz, on, Böyle yollar açık. İstediğiniz kişiyle konuşma, başarıya ulaşma, ikna etme kabiliyeti, her şeyiniz çok yüksek olabilir. Efendim şimdi burada e, ay, e, dolunay e, Koç burcunda. Koç burcu size iyi gelmiyor. Siz bunu zaten biliyorsunuz. Şimdi bu yüzden bu dolunay zamanında e, Jüpiter'le de buluştuğu için e, e, Venüs'te de iyi e, e, birliktelik yapmadığı için, uyumsuz olduğu için sanki böyle e, e, adımlarınızı yavaşlatır. Adımlarınızı yavaşlatıyor. Sanki engel olmasa da bir engel varmış gibi hissedebilirsiniz güzel dostlarım. E, bu da yine gökyüzünün e, konumundan. Efendim şimdi burada Salı on bir Merkür e, Terazi burcuna geçiş yapıyor. E, sanki birilerinden ayrılıyorsunuz. Artık ben bu grubu istemiyorum. Tek başıma çalışacağım. Şimdi böyle bir şey varsa aklınızda, fikrinizde, zihninizde lütfen bunu uygulayın. Uygulayın çünkü başarı sizinle olacak. on bir, on iki, on üç Perşembe. Ee, şimdi burada yeni arkadaşlar, yeni dostluklar. Hani sanki eskilerden bir sırtıma bir bıçaklar yedim, bir ihanetlere uğradım. Ee, yeni bir çevre yapmak istiyorum. Bu yeni bulacağınız veyahut da yani icat etmeyeceksiniz. Bunlar sizin yolunuza gelebilir. Yeni komşular olur, yeni arkadaşlar, yeni iş arkadaşları. Hepsi olabilir bunların. Efendim şimdi bunlar size çok uğurlu ve çok hayırlı gelecek ve çok da fazla destekleri olacak. Cuma on dört, cumartesi on beş, e, sanki bir e, malla ilgili bir e, e, bir, bir e, maddi konuyla ilgili bir rahatsızlık söz konusu. E, şimdi burada e, on altı, e, on altı on sekiz arası e, biraz e, tedbirli olmakta fayda var. Dediğim gibi düşmanlar, dedikodular, konuşmalar, efendim gizli düşmanlar, inzivaya çekilme isteği. O çok fazla olabilir. Dikkat edin. E, açılmaya, siz dedim ya, siz kaderi zorlayın bu ay. Şimdi on dokuz yirmi çarşamba, perşembe. Önemli bir ticari, şayet bir ticaret insanıysanız, önemli bir ticari, yolda, seyahatte, uzun yollarda sanki birileri bir takım önerilerde bulunacaklar. Hani şunu yapma da şunu yap veya şöyle yapma da böyle yap gibi.
Ve bu size, e, efendim hayır getirecek, uğur getirecek, faydalı olacak. Bakın uzun yollarda yapacağınız anlaşmalar, görüşmeler sizin için gerçekten faydalı olacak. Şimdi burada Cuma yirmi bir, Pazar yirmi üç bazı çareler var. Dertlerinize, sorunlarınıza, maddi konulara, e, ailevi konulara çareler geliyor. Ama dedik ya efendim, e, pazartesi yirmi dört, salı yirmi beş, burada e, hava durumu sanki tamamen değişiyor. Neye doğru? Çok ama çok iyiye doğru. Çok iyiye doğru. Niye değişiyor? Çünkü Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Jüpiter de yakında efendim Balık Burcu'nda seyrine başlıyor. Ee, Merkür de yine Akrep Burcu'nda seyrine başlıyor. Bu arada su grupları hepiniz birbirinizi destekliyorsunuz. Ee, e, şeyler, e, açılar gayet güzel. Ee, özellikle e, bir mühendisseniz, bir mimarsanız, e, gerçekten çok başarılı şeyler yapabilirsiniz. Çok başarılı e, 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 yapılara e, e, imza atabilirsiniz. Çarşamba yirmi altı, Perşembe yirmi yedi, e, kaderden önemli bir hediye var bakın. yirmi altı Perşembe, hayır yirmi yedi Perşembe, yirmi altı Çarşamba. Bu iki günü lütfen not edin. Çünkü hani deriz ya gökyüzünden de gelen bir şans olabilir diye. Ay hiç aklımda bile yoktu. Karşıma şöyle bir şey çıktı ve de ben böyle bir işe başladım gibi. Böyle bir durum söz konusu olabilir. E, efendim Jüpiter e, cumartesi yirmi dokuzunda Balık burcunda tekrar seyrine başlıyor. Merkür de efendim aynı gün Akrep burcunda seyrine başlıyor ve gerçekten de dediğim gibi bazı sıkıntılardan, bazı kederlerden, bazı zorluklardan değerli dostlarım kurtulma zamanı. Hani sanki zincirlerimi kırıyorum, artık kurtuluyorum, rahatlıyorum. Hangi anlamda? Efendim e, evlatlarınızla, ailenizle, kardeşlerle, çocuklarla, işle, güçle, e, yine e, maddi konularla ilgili e, çok güzel gelişmeler ve de e, özgürlükler var. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.